Arkadaşlar merhaba, ben İsa Balcı. Bugün sizinle polinomlarda derece ile ilgili sorular çözeceğiz. Konuyu öğretip ondan sonra polinomların birinci bölümünü bitireceğiz. Kaynağımız Soru Kalesi. 10. sınıf Her Soru Bankası sayfamız arkadaşlar. İkinci fasiküldeyiz tabi. Sayfamız 68. Evet. MNK pozitif tam sayıları için. Px'in derecesi M, Qx'in derecesi Q. Şöyle basitçe bir polinom yazayım. Mesela bu x küplü olsun. Qx de arkadaşlar x kareli olsun mesela. İkisini çarparken dereceler toplanır. Hakikaten bu ikisini çarpsam x küple x kareyi çarpsam ne elde edilir? X üzeri 5 elde edilir hocam. Ve ne olmuş olur dikkat ederseniz 3 ile 2 toplanmış olur. Demek ki polinomlar çarpılırken dereceler toplanır. Px'in Qx'e bölümünde bölüm Bx ise derece, bölümün derecesi yani M eksi N'dir. Hakikaten x küpü x kareye bölsek üstler çıkarılacağı için bu bölme işleminde 3 eksi 2'den x üzeri 1 elde edilir. Bakın ne oldu? Bölme durumunda ise şöyle bir bölme işlemi olsun bu mesela. Değil mi? Ne olur? Bunu x ile çarparız. X küp olur ve şurası 0 olur. Dolayısıyla x elde edilir. X'in derecesi de gördüğünüz gibi 1. Ne olmuş oldu? Şunun üzerindeki 3'ten bunun üzerindeki 2'yi ne yapmış olduk? Çıkarmış olduk. Demek ki bölmede dereceler çıkarılır. Polinomu herhangi bir k sabitiyle çarparsak bu dereceyi ne yapmazmış? Etkilemezmiş. Bakın px şu anda 2, normal x küp değil mi arkadaşlar? Ben bunu 2 ile çarpsam yani 2px yapsam bakalım bir şey değişecek mi? 2x küp olur. X'in kuvveti değişir mi? Değişmez. Demek ki sabitle çarpmak polinomu etkilemez. Mesela polinoma herhangi bir sabit sayı eklemek de etkilemez. Mesela px artı 2 yapalım. Yani x küp artı 2. Ne yapmadı bakın yine dereceyi etkilemedi. Evet, devam edelim. Şurayı bir sileyim ki temiz ilerleyelim arkadaşlar. Polinomun kuvvetini alırsak şu şekilde ya da polinomun içindeki x'in kuvvetini böyle birden farklı bir sayı haline getirirsek o kuvvetle derece çarpılır. Şimdi şurada bir temizlik yapalım isterseniz. Ondan sonra gösterelim. Şöyle arkadaşlar. Mesela P'nin atıyorum ben karesini alıyorum şöyle. Bakın derecesi ne olacak şimdi? P normalde x küptü. Bunun karesini aldığım için x üzeri 6 oldu. Ne olmuş oldu? P'nin derecesi normalde 3 iken Üzerine 2 kuvveti geldiği için o 3 ile 2 çarpıldı, 6 oldu. İşte bunu anlatıyor bakın. Üzerine diyor herhangi bir k kuvveti gelirse, şurada gösteriyor bakın. Üzerine herhangi bir k kuvveti gelirse o k ile polinomun kendi derecesi ne yapılır? Çarpılır. Evet, polinomun kendi derecesi 3'tü. Üzerine gelen kuvvet de 2. O 3 ile 2'yi çarptık ve ne oldu? 6 oldu. Şimdi bu durumla şu da aynı bakın. Polinomun üzerine gelmesin. Bu sefer içine gelsin. Şöyle olsun. Bu da aynıdır. Nedir o? Polinomumuz x küptü ya. X yerine ne yazacağım ben burada? X kare yazacağım. O da x kare üzerinde küp yapar. O da x üzeri 6. Bakın ne oldu? Yine 6 oldu. Yani o da şudur bakın. Polinomun içindeki ifade. Şurayı bir temizleyeyim. Daha rahat görünüz. Evet. Bakın bu sefer x'in üzerine bir kuvvet geldi. Tıpkı polinomun üzerine gelmesiyle aynı yine polinomun kendi derecesini çarpıyoruz. X'in üzerine 2 geldi. Polinomun kendi derecesi 3'tü. O 3 ile 2 çarpılıp ne oldu? 6 oldu arkadaşlar. Devam. Peki polinom bileşke fonksiyon tarzında. Bakın şimdi. Şu şekilde P içinde Q. Hani P bileşke Q gibi. Bu durumda dereceler arkadaşlar çarpılır. Yani şey gibi mesela. Şimdi P Q ne demektir PQ? Q'yu P'nin içine yazmak demektir. P'nin kendisi x küp. Q'yu da bunun içine yazarken ne olmuş olur? X kare üzerinde x küp. O da ne olur? X üzeri 6. Ne olmuş oldu yani? Şu 2 ile 3 çarpıldı. Yani polinomların dereceleri birbiriyle çarpıldı. M N'den farklı. M N'den büyük mesela. İki polinom toplanıyor. İki polinomun toplamında arkadaşlar veya farkında büyüğün derecesi alınır. İki polinom toplanırken ya da çıkarılırken büyüğün derecesi alınır. Polinomların derecesi eşit değilse. Mesela burada P ile Q'nun dereceleri birbirine eşit değil bakın. Bu üçüncü dereceden, bu ikinci dereceden. Ben bu ikisini toplasam ne olur? X küp artı x kare olur. Ve derece ne olmuş olur? Büyüğü alınır. Mesela dereceler aynı olsaydı. Örneğin biri 2x küp bir ifade, diğeri de 5x küp bir ifade. Toplanır 7x küp olur. Üçüncü dereceden olabilir. Yani büyük olan ya da eşit olan. Peki biri 2x küp, diğeri eksi 2x küp şeklinde artı işte 3x kare falan diye gidiyor. Şunlar götürür. O zaman da derece daha aşağı düşebilir. Yani dereceler eşitken çıkarma durumlarında polinomun derecesi daha aşağı düşebilir. Ama en fazla ne olabilir? En fazla eşit halinde neyse o olabilir. Ama dereceler farklıysa ne olur? Dereceler farklıysa iki polinomun toplamında daima büyüğü olur. Yani dereceler farklı iki polinom toplanırken toplamın derecesi büyüğün derecesine eşittir. Eğer dereceler aynıysa o eşit olan derece olabilir ya da daha aşağı bir dereceye düşebilir arkadaşlar. Evet, şimdi soru çözelim.
P'nin derecesi 3, Q'nun derecesi gördüğünüz gibi 2. İki polinom toplanıyor. Dereceler farklı olduğu için hangisinin derecesi geçerlidir? Büyüğün derecesi yani 3. İki polinom çıkarılıyor. Çıkarılırken de yine birbirini çıkarsak bile x küp hala duracak demektir. Gitmez yani o. O da 3'tür. 3 artı 3'ten 6. Aynı polinomdan bahsediyoruz. P'nin derecesi 3, şuraya yazalım. Q'nun derecesi de 2. İki polinom çarpılırken dereceler ne yapılırdı? Toplanır. 3 artı 2. Bakın normal bölme işlemi bu. Yani derecelerin ayrı ayrı bölümü. Yoksa polinomların bölümünün derecesi değil arkadaşlar. Bu farklı bir şey. Burada P'nin normal derecesi, şu da Q'nun normal derecesi 5 bölü 1'den cevap 5'tir. Bu da öyle. P'nin kendi derecesi 3'tü. Q'nun kendi x'in kendi derecesi 1. İki polinom çarpım durumunda bakın burada da yine. Şimdi P'nin derecesi 3. Bunun derecesi 1. 3, 1. Çarpma durumunda evet iki polinom çarpılırken şu dereceler ne yapılır arkadaşlar? Toplanır. Yani yukarı tarafın derecesi sonuçta 4'tür. Normal bölme işlemi yine. Şimdi Q'nun derecesi, Q'nun kendi derecesi neydi? Hatırlayalım. Q'nun kendi derecesi 2 idi. Bir öncekine bakarsak, daha da öncesine evet. Q'nun kendi derecesine bakarsak 2 idi. Tekrar gelelim buraya. Peki x'in üzerine kuvvet geldiği zaman o derece ne yapılırdı? Polinomun kendi derecesiyle çarpılırdı. 2 çarpı 2'den de ne yapar orası arkadaşlar? 4 yapar. Bu da 4'tür ve cevap 1'dir. Evet, P'nin normal derecesi 3, Q'nunki 2 idi. Böyle hatırlayarak başlayalım. P'nin normal derecesi 3, üzerine kuvvet gelmişse ister x'in üzerine gelsin, ister polinomun üzerine gelsin. Bakın arkadaşlar, şu kuvvet var ya, şu kuvvet. İster x'in üzerine gelsin, ister polinomun üzerine gelsin. Her türlü ne yapılır? Şu kendi derecesiyle çarpılır. Evet, 3 ile 2'yi çarparsak ne olur oradan? 6. Hangi 3 ile? Polinomun derecesi olan 3 ile. Şu sabitin bir önemi yok. Şu katsayının da bir önemi yok. Her şey derece. X'in kuvveti hala 1 olduğu için bir etkisi olmaz. Bunun derecesi yine 2'dir. Arada çarpma işlemi var. Çarpmada da derece istendiği zaman dereceler toplanır. 6 artı 2'den yukarısı 8'dir. Şimdi burada ne var? Burada normal P'nin derecesi var. 3. Normal Q'nun derecesi var. 2. 3 kere 2'den de bakın bu çarpma ama bu şu değil bakın. Px ile Qx'in çarpımının derecesi değil. Eğer böyle olsaydı 3 artı 2'den 5 diyecektik. Burada ne var hocam? Ayrı ayrı derece. P'nin derecesi, sonra çarpı işlemi Q'nun derecesi. Normal ayrı ayrı çarpma. 3 kere 2'den bu 6 yapar. 8 bölü 6'dan da sadeleşir. 4 bölü 3 bulunur. Px'in Qx'e bölümünden elde edilen bölüm polinomu Bx olduğuna göre, peki P'yi Q'ya böldüğüm zaman Bx'in derecesini bulmak için ne yapardık? Bu üçüncü dereceden, bu ikinci dereceden, bunun derecesi de bölümün derecesini bulurken dereceler çıkarılırdı. Yani 1. Yani Bx'in derecesi arkadaşlar 1'dir. Şunun derecesi 1. Şu önemli değil zaten. X kare ifadesinin derecesi de 2. İkisi çarpım durumunda olduğu için dereceler toplanır. 2 artı 1'den 3. Aşağı taraf 3'tür. Bunu yazalım. Q'nun kendi derecesi neydi arkadaşlar? 2 idi. Üzerine kuvvet geldiği zaman 2 ile 3 çarpılır, ne olur? 6. P'nin kendi derecesi 3'tü. P'nin kendi derecesi 3. P'nin hem üzerine kuvvet gelmiş hem de içine kuvvet gelmişse hepsi çarpılır. Yani 3 çarpı dışındaki kuvvetten 2, içindeki kuvvetten 2. Oradan da ne gelir? 12. Şimdi bakın. Şurada iki tane polinom var. Göstereyim şöyle. Şu polinomun derecesi hocam 6. Hocam bu polinomun derecesi 12. Ve bu iki polinom hocam bakın ne yapılıyor? Toplanıyor. Hocam iki polinom toplanırken dereceler farklıysa bakın biri 12. dereceden x üzeri 12 gibi, diğeri 6. dereceden x üzeri 6 gibi. Böyle düşünebilirsiniz. Bu 12. derece bir ifade, bu 6. derece toplansa bile bu 12. derecenin yok olma şansı var mı? Yok. Yani kimin derecesi geçerlidir? Büyüğün derecesi. Yani üst tarafta büyüğün derecesi geçerlidir. 12. 12 bölü 3'ten cevap 4'tür arkadaşlar. Px ve Qx baş katsayısı pozitif. Yani baş katsayı toplanıp birbirine götürme şansı yok. Px'in derecesi 6, Qx'in derecesi 4. Böyle sorularda şunu da yapabilirsiniz. Px'in derecesi 6 ise x üzeri 6. Qx'in derecesi 4 ise x üzeri 4 gibi bir ifade alabilirsiniz. Bunları da yerine koysak soruyu çözebiliriz. Bakın böyle deneyelim isterseniz bir defa. Birinci yol diyelim buna. X çarpı, evet Px'in yerine bakın şurada yazıyorum. X çarpı Px'in yerine yazıyorum x üzeri 6'yı. Sonra geliyorum Qx kare. Qx'i x üzeri 4 olarak aldıysam şöyle önüne yazayım. Şöyle Qx'i x4 aldım. Px'i x6 aldım. Bu şekilde koyarak da yapabilirim. Qx kare ne olur o zaman? X kare üzerinde 4 olur. Yukarısı ne oldu o zaman? X, x6, x8 yani x üzeri 15 oldu yukarı taraf. Aşağı geldim. Px x üzeri 6 artı Qx x4'tü. O da x üzeri 6 yapar üstler toplanırsa. X6 x6 o da toparlanırsa ne olur? 2 çarpı x üzeri 6 yapar. Hocam yukarı taraf 15, aşağı taraf 6. Ne olur? 15 bölü 6'dan 5 bölü 2 çıkar diyoruz. Ayrı ayrı dereceler olduğu için. Ve cevap E şıkkı olur. Şimdi bakın bu böyle. İkinci yoldan yapalım. Yani bunu anladık değil mi arkadaşlar? Yani birini x üzeri 6, birinde x üzeri 4 alıp bunları yerine koyup bu şekilde dereceyi halledebiliriz. İkinci yolda nedir? P'nin derecesi normal.
6. Q'nun derecesi normal 4 ise bildiğimiz özelliklerden gidelim. Bu 6. derece hocam. Hocam Q'nun kendisi 4. derecedence. Üzerine 2 gelmişse 4 ile 2 çarpılır 8 olur. Bu da zaten 1. derece. Arada çarpma işlemleri olduğu için bu dereceler toplanır 15 olur yukarısı. Q'nun kendi derecesi hocam 4'tü. Yanında x kare var. Bunun derecesi de 2. Şu alt tarafı bir sileyim. Bu 4. dereceden de bu da 2. dereceden de çarpma işlemi var. Dereceler toplanır 6 olur. Hocam P zaten 6. dereceden. Ve bu ifadeyle bu ifadenin birbirini götürme şansı yok. Hocam dereceler aynı ama götürme şansı yok. Niye? Çünkü başka sayılar pozitifmiş. Eğer öyle olmasaydı biri diğerini götürebilirdi. Örneğin biri x6 çıkar, diğeri de eksi x6 çıkabilirdi. Değil mi arkadaşlar? Mesela Qx'in derecesi 4 diyor ama belki eksi x4'tü. Ama pozitif dediği için artık bunun olma şansı yoktur. Götüremeyeceği için 6. derece ikisi de büyüğü diye bakmama gerek yok. Direkt toplamın derecesi de 6'dır. Yukarısı 15, aşağısı 6 ise 3'e böldüğümüz zaman 5 bölü 2 gelir diyoruz. Olay bu. Px, Qx, Bx verilmiş. Evet. Bölme işleminde bölenin derecesi 8. Bölümün derecesi 3. Kalanın derecesi 2. Bu 8. derece, bu 3. derece, bu 2. derece. Çarpma işleminde dereceler toplanır. Bu 11. derece. Bu da 2. derece ama toplamada dereceler toplanmaz. Büyüğü alınır. Aradığımız cevap 11. Toplama işleminde büyüğün derecesi alınır. Çarpmada ise dereceler toplanır. Büyüğün derecesi buradan da 11 gelir arkadaşlar. Px'in derecesini M diyelim. Qx'in derecesini N diyelim. Tam bölündüğünü söylüyor. Çarpma durumunda dereceler toplanır. M artı N 8. Bölme durumunda dereceler çıkarılır. M eksi N 2. Eğer bölünüyorsa, tam bölünüyorsa N'ler gider. Yani tam bölünmese de bölüm polinomun derecesi en azından nedir? 2'dir. Tam bölünüyorsa direkt 2'dir. Tam bölünmüyorsa bile bölüm polinomun derecesi 2'dir arkadaşlar. M 2M 10, M oradan 5. M 5 ise N de 3. Peki bu 5. derece, bu 3. derece toplamada büyüğün derecesi geçerlidir. Cevap 5 olur diyoruz. Ama ben 5'i göremedim. Nerede hata yaptım bakalım bir. Ha pardon, şurası 6'ymış arkadaşlar. Burası 6. O zaman toplayınca 2M8 M4 olur. M4 ise N'de 2 olur. M4 şurası 4, şurası 2. Büyüğün derecesi geçerli olacağı için toplamada cevap 4 olur diyoruz.
Evet. Başka bir soru çözelim. Şuna bakalım. Px ve Qx birer polinom olmak üzere. <clears throat> P kare x, Q küp, Q küp x 11. Şimdi burada P'nin derecesini bilmiyorum. M diyelim. Q'nun derecesini bilmiyorum. N diyelim. P'nin kuvvetini almış. O zaman burası 2M olur. Çarpma diye devam ettiği için toplama olur. Dereceler toplanır çünkü çarpmada. Q'nun küpünü almış. O zaman 3N olur. Eşittir 11. Burada Q'nun yine içine kuvvet olarak 2 koymuş. 2 ile çarpılır Q derecesi. P'nin kendi derecesi M idi. Bu yine M. Arada çarpma olduğu için artı. Yine arada çarpma olduğu için artı. X'in derecesi de arkadaşlar 1. 1 artı M artı 2N 7. Oradan da M artı 2N eşittir 6 olarak bulunur. Şimdi buradan ne yapalım? Şu alt tarafı eksi 2 ile çarpalım. Dağıtırsam eksi 2M artı 2M götürür. Eksi 4N artı N'den eksi N yapar. Eksi 12 artı 11'den eksi 1 yapar. N de buradan 1 çıkar. Hocam N 1 çıkarsa M de 11, 8, 4 çıkar. Peki o zaman ayrı ayrı derecelerin bölümünü soruyor. 4 bölü 1'den cevap 4 olur diyoruz. Uf, bu nedir? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Son soru. Hadi bakalım. Şimdi derece ne? Arkadaşlar şu sabitin bir önemi yok. Eksinin hiç önemi yok. Derecesi 2. 2 ile 3 çarpınca ne oldu bunun derecesi? 6. Yanında da birinci dereceden bir polinom var. İki polinom toplanırken bakın bunun derecesi 1, buranın derecesi 6. İkisi toplanırken hangisinin derecesi alınıyor? Büyüğün derecesi alınıyor. 6. Peki 6. dereceden bir ifade. Yani tıpkı x üzeri 6 gibi düşünün. Üstünde ne var? 4. kuvvet var. Ne yapılır bunda bu? Çarpılır. Yani 6 4'ün 24. Yani 6. dereceden bir polinomun 4. kuvvetini almakla aynı anlama geliyor bu. 6. dereceden bir polinom 4. kuvvetini almışsın. Ne yapılır? Yaparsın. 6 ile 4'ü çarparsın. Tamam. Şimdi bu sol taraf 24. dereceden bir polinom. Arada çarpma var. Derecelerde bu çarpma ne anlama geliyor? Toplama. Sağ tarafa bakalım. X küp var. 2x var. İki polinomun toplamı. Kimin derecesi geçerli? Büyüğün. Yani daha doğrusu şu içindeki polinomun derecesi 3'tür. Üzerinde kuvvet varsa 2 diye o 3 ile 2 çarpılır. Ne olur? 6. 24 6'dan da ne olur? 30. Evet. Polinomlar derece bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız.